İncesu O S B metrekare olarak e, daha büyük parsellerin aldığı, sanayi tesisinin olduğu bir O S B. Çünkü İncesu O S B şehir merkezinde yaklaşık kırk kırk beş kilometre mesafede. Haliyle ulaşımın biraz daha Kayseri O S B'ye nazaran zor olduğu bir e, O S B. Bazı avantajları ve bazı dezavantajları var. Bizim elimizden gelince bu dezavantajları avantaja çevirmeye çalışıyoruz. Belli başlı bildiğimiz sayısal, büyük olarak da, ölçek olarak da büyük firmalarımız şu an O S B'mizde faaliyetini gösteriyor. Üretimleri devam ediyor. İncesu O S B'deki birçok fabrikamızın biliyorsunuz Kayseri O S B'de de yerleşkeleri var. Birçoğu da Kayseri O S B'de de ihracat yaptığı için, fabrikası olduğu için daha çok biz işte hangi O S B'den ne kadar ihracat yapıyorsunuz böyle bir bilgiyi biz sorma gereği hissetmiyoruz işin açıkçası. Ama İncesu O S B'de şu an yaklaşık dört bin yedi yüz dört bin sekiz yüz civarında çalışanımız var. İnşallah bununla da alakalı e, önümüzdeki günlerde bir sürpriz biz açıklamayı düşünüyoruz. İncesu O S B ile alakalı e, iki bin yirmi dört yılında harcadığımız para yaklaşık bizim üç yüz elli milyon T L civarında. İncesu O S B'nin bütün elektrik hattını yer altına alıyoruz. Şu an bizim İncesu O S B'deki elektriğimiz tamamen havai hatlardan veriliyor. Hı hı. Biz bununla ilgili dört ayrı elektrik firması, enerji firmasıyla görüştük. Ee, bununla alakalı ihalelerimizi yaptık, teknik projelerimizi, çizimlerini yaptık, teknik danışmanlığımızı aldık.
Evet. Hı hı.
Bir firmayla anlaştık. Şu an e, onlardan hücre, trafo satın alımlarını yaptık. Yaklaşık bu beş nokta üç milyon euro değerli bir rakam. E, daha sonra trafo binaları yedi ring hattına böldük biz İncesu O S B'yi. İlk iki ring hattını tamamladık. İlk iki ring hattında on yedi tane trafo binamızın inşaatını bitirdik. Bunların arasındaki e, hem zemin eşimlerini hem kablolamayı, borulama işlemlerini bitirdik. İnşallah kalan beş ring hattı bitirerek iki bin yirmi beş yıl sonuna İncesu O S B'yi tamamen tertemiz bir enerjiyle buluşturup toplam on iki buçuk milyon metrekareyi yer altından besleyerek bir enerji sistemi, elektrik sistemi vermek istiyoruz.
Hı hı.
Bununla alakalı elektrikle ilgili dediğim gibi yatırımın yaklaşık üç yüz milyonunu harcadık elektriğe. Geri kalan iki yüz elli üç yüz milyon T L civarında inşallah elektrikle ilgili iki bin yirmi beş yılındaki yatırımımız devam edecek. Bununla da birlikte bir de biliyorsunuz en büyük şu an gündemimizdeki sorun yangınlar, itfaiye problemi.
Evet.
İtfaiye ile alakalı biz şöyle bir şey çalışma yaptık İncesu O S B'de. İtfaiye O S B, İncesu O S B'nin en üst rakımlı tepesine yaklaşık üç yüz yirmi metreden pompa vurarak su çıkardık, kuyu suyu çıkardık.
Hı hı.
Yine oraya beş yüz on tonluk bir su deposu yaptık. Bu su deposundan İncesu O S B'nin bütün parsellerine gidecek şekilde hidrant hattı döşeyeceğiz. Her bir fabrikada büyüklüğe göre üç, dört, sekiz, on adet hidrant olacak. Her bir hidrantta yedi sekiz barlık biz basınç sağlayacağız.
Hı hı.
Bununla da ilgili artık itfaiye araçlarımızın su sıkıntısı olmayacak. Bir şekilde, bu şekilde de sanayicimizi yükten de kurtarmış olacağız. Çünkü onlara şu an mevcut e, itfaiye kanununda çok büyük su depoları isteniyor. Biz bunları inşallah sanayicimizden bertaraf edeceğiz. Her bir parselde biz yedi barlık, sekiz barlık e, hidrant su temin etmiş olacağız.
Hı hı.